Merhaba sevgili dostlar, umarım iyisinizdir. Geçen gün eliminasyon diyetini konuşmuştuk ve eliminasyon diyetinin fonksiyonel tıbbın en önemli silahlarından biri olduğunu söylemiştik ve burada da eliminasyon diyetinde de amacımız vücuttaki bu inflamasyon yükünü hafifletmek olduğundan bahsetmiştik. Bugün onları tamamlayacağını düşündüğüm bir başka videoda karşınızdayım. Bugün sizinle konuşmak istediğim konu leaky gut, yani geçirgen bağırsak sendromu olarak ifade edilen leaky gut'ı konuşacağız. Leaky gut'ı eğer anlayabilirsek, yani hastalıkların oluş nedenlerini anlayabilirsek, niçin bu geçirgen bağırsak sendromuna önem verdiğimizi ve niçin inflamasyon için önemli bir parametre olduğunu ve niye eliminasyon diyetini yapmamızın önemini daha iyi anlayabileceğiz. Arzu ederseniz şimdi ekranımı sizinle paylaşayım ve <clears throat> onun üzerinden beraber inceleyelim. Şimdi biz biliyoruz ki ağızda başlayan sindirim e, midede, mide asitiyle beraber iyice parçalanıyor ve ince bağırsağa geldiği zaman safra ve pankreas enzimleriyle karışarak e, aldığımız gıdaların yapı taşlarına dönüştürüyoruz. Nedir bu? Karbonhidratları glikozlara dönüştürüyoruz. İşte glikoz, fruktoz, galaktozlara dönüştürüyoruz. Proteinleri amino asit e, yapı taşlarına dönüştürüyoruz. Yağları da yağ asit, yağ asitlerine dönüştürerek bu ince bağırsaktan emilimini sağlıyoruz. Şimdi burada ekranda benimle beraber e, gözlemleyebildiğiniz buradaki sağlıklı bağırsak hücreleri. Bu gıdalar geldiği zaman burası <clears throat> ince bağırsağın iç kısmı. Epitelden sonraki e, emilen kısmını görüyoruz burada. Şimdi ince bağırsağa geldiği zaman bu gıdalar bağırsak hücreleri arasındaki sıkı bağlantı noktaları var. Bunlara biz tight junction diyoruz. Bu sıkı bağlantı noktalarının amacı şu. Sindirilen gıda parçacıkları, yani glikozlar, amino asitler, yağ asitleri buradan emilebilsin. Çünkü bedenimiz için bunlar lazımdır. Ama bunun haricindeki işte antibiyotik parçacıkları olsun, sindirilemeyen gıda parçacıkları olsun, patojenler dediğimiz mikroorganizmalar, bakteriler, virüsler olsun, bunların da emilmemesi lazım ki vücuda zarar vermesin. Şu noktadan fikir olalım. Biz ağızdan gıdaları aldığımız zaman mide, ince bağırsak, kalın bağırsaktan sonra atım yoluna kadar ve atım da dahil olmak üzere vücudun içi, bedenin içi olarak tanımlanmaz bizde. Bu bedenin dışı olarak tanımlanır. Ne zaman ki bağırsakta bunlar emilir, o zaman bizim bedenimizdedir deriz. Dolayısıyla bu lümendeki, yani bağırsak içeriğindeki bu sindirilemeyen gıda parçacıkları, toksinler ve mikroorganizmalar eğer burada epitel dokunun altına geçmediği zaman bize zarar vermez. Bu sağlıklı bağırsakta olması gereken.
Sağ tarafında da leaky gut dediğimiz bu geçirgen bağırsağı görüyoruz. Şimdi buradaki fark nedir? Bu aradaki sıkı bağlantı noktaları parçalanmış ve parçalandığı zaman ne oluyor? Bizim bu e, gıdaların emilmesiyle beraber aynı zamanda burada gördüğünüz sindirilmemiş doku parçacıkları, mikroorganizmalar da aşağıya yani epitel dokusunun altına geçmiş oluyor. Eğer bu epitel dokusunun altına <clears throat> geçmiş olan bu e, yabancı ajanlar bağırsağın alt tarafındaki bağışıklık sistemi hücrelerini uyararak bizim burada gıdalara karşı duyarlılığımızı, gıdalardaki e, beslenme düzensizliklerini ve sistemik inflamasyona neden olarak otoimmün reaksiyonlara neden oluyor. Burada biraz daha ayrıntılı görebiliyoruz. E, nedir bu? İşte bu e, yine az önceki görselde gördüğünüz gibi buradaki geçirgen bağırsaktaki sıkı bağlantı noktaları e, haraplandığı zaman, parçalandığı zaman ya da fazla açıldığı zaman burada girenler e, bağışıklık sistemimizi çok e, aşırı şekilde uyarıyor e, ve aşırı reaksiyon vermesine neden oluyor. Burada ufak bir parantez açmak istiyorum. Bağışıklık sistemi hücrelerimizin yüzde yetmiş sekseni bağırsak mukozası altındadır. Ve dolayısıyla buradaki oluşan bir duyarlılık hali uzak organlara da bir savaş havasını yaratacaktır. Yani aşırı uyarıldığı zaman vücuttaki bütün bağışıklık sistemi hücrelerine bir savaş var, bir mücadele var emri vereceklerdir. Ve buradaki bu uyarılan bağışıklık sistemi hücreleri artık bizim kendi dokularımıza da zarar vermeye başlıyor ki biz buna otoimmün reaksiyon diyoruz. Ama aynı zamanda epitel dokusuna zarar verdiği zaman da buradan da geçirgen bağırsağı arttırmış oluyoruz. Uzak organlarda ne yapıyor? Otoimmün hastalıklara neden olabiliyor. Bunu da yapan neymiş? Geçen gün eliminasyon diyetinde de bahsettiğim immünoglobulin G ve M var. Bu immünoglobulin M'lerin yarılanma ömrünün kısa olduğunu, G'lerin yarılanma ömrünün uzun olduğu, yirmi bir yirmi üç gün olduğunu söylemiştim. İşte eliminasyon diyetinin de üç haftadan az olmamasının altında yatan e, mantık da burada sağlanmış oluyor. Şimdi biz bunu nasıl ölçebiliriz? E, şurada önce söyleyebilirim. Evet. Şimdi buradaki eğer e, geçirgen bağırsağı e, engelli olan buradaki sıkı bağlantı noktalarına aç emrini veren zonulin dediğimiz bir proteindir. Eğer bu zonulin fazla salgılandığı zaman bu sıkı bağlantı noktaları açılacaktır ve burada geçirgen bağırsak olduğunu biz biliyor olacağız. Eğer biz e, hastanın e, gaytasında yani feçesinde eğer zonulini ölçersek ve bu zonulin miktarı arttıysa o zaman geçirgen bağırsak teşhisi koyabiliyoruz. Ama unutmayalım ki arkadaşlar, eğer bir otoimmün bir hastalığınız ya da kronik inflamatuar bir hastalığınız varsa mutlaka altında geçirgen bağırsak problemi vardır. Ve Bağırsakları tedavi protokolümüze dahil etmezsek o zaman tedaviden ziyade semptomlarla uğraşmış oluyoruz ve iyileşme yolculuğunda bir önümüzde ciddi bir engel olmuş oluyor. Peki bu geçirgen bağırsakla alakalı hastalıklara şöyle bir baktığımız zaman bütün vücudu etkileyebiliyor geçirgen bağırsak. Bunlar ne yapabiliyor? İşte gıda duyarlılıklarına neden olabiliyor. Depresyon, anksiyeteye neden olabiliyor. Dikkat eksikliği ve hiperaktiviteye neden olabiliyor. Ciltte akne, egzema, psoriazis yani sedef hastalığına ya da rozesea dediğimiz gül hastalığına neden olabiliyor. Yani geçen gün bahsetmiştim ya yine eliminasyon diyetinde isterse akne ile gelsin hasta bize, mutlaka bir eliminasyon diyeti yaparak bağırsaklarını onarmak istiyoruz diyoruz ki evet, yani akne dediğimiz bu sivilce hadisesinde bile geçirgen bağırsakla alakası olduğunu biliyoruz. Yine adrenal yorgunluğa bağlı, yani böbrek üstü bezlerinin yorgunluğuna bağlı kronik yorgunluk sendromu ya da H P A aksı disfonksiyonu olabiliyor ki bu da ayrı bir video konusu olacak. Yine eklemlerde romatoid artritlere neden olabiliyor, fibromiyajilere neden oluyor ki fibromiyalji e, hastalığının sıklığı da maalesef çok sık artmakta ve fibromiyalji hastalığının tedavisinde de geçirgen bağırsağa mutlaka bakmak ve geçirgen bağırsağı mutlaka onarmak gerekiyor. Yine baş ağrılara, konstipasyon dediğimiz kabızlık, diyareler ve inflamatuar bağırsak hastalıklarına, yine tiroid e, otoimmün hastalıklarından Hashimoto, e, Graves e, gibi hastalıklara neden oluyor. Dolayısıyla eğer biz kronik inflamatuar bir hastalığımız varsa, otoimmün bir hastalığımız varsa, inflamasyondan şüphelendiğimiz bir durum varsa mutlaka geçirgen bağırsak sendromumuzun da olduğunu bilmemiz gerekiyor. Tanı almak istiyorsak e, laboratuvarlarda zonulin testi yaptırmak mümkündür. Ama eğer bu hastalığınız varsa direkt geçirgen bağırsağınızın olduğunu düşünüp tedavinize başlamak da çok yanlış bir karar olmayacaktır. Geçirgen bağırsakla ilgili, leaky gut'la ilgili söyleyeceklerim bunlar. Yine aklınıza takılan sorular olursa lütfen bizimle paylaşın. E, elimizden geldiğince cevap vermeye çalışacağız. Yine başka bir videoda ve başka bir konuda görüşmek üzere. Sağlıcakla.